N8N nasıl ücretsiz ve sınırsız şekilde kullanılır? Bu videoda onu göstereceğim. Öncelikle N8N nedir? Botlarınızı, scriptlerinizi, otomasyonlarınızı kolayca yapabildiğiniz ve yönetebildiğiniz bir araç arkadaşlar. Kodla yapabildiğiniz çoğu şeyi kolay bir şekilde entegrasyonunu sağlayabiliyorsunuz N8N ile. Bunu tabii ki de lokalde de kullanabiliyorsunuz ama lokalde bazı şeyler kısıtlı. Yani sürekli olarak çalışmaz. Bilgisayarınızı kapatınca o da gider. Veya örneğin Telegram botu vesaire bağlayacaksınız ama Telegram botu bağlayabilmek için N8N'in bir sunucuda host ediliyor olması lazım. Yani bir adrese sahip olması lazım. Böyle durumlarda maalesef lokalde çalıştıramıyoruz. Bir hosta ihtiyacımız var. Tabii bu host ücretlerini de vermek istemiyor olabilirsiniz. Basit uygulama fikirleriniz varsa bunlar için para ayırmak istemiyor olabilirsiniz veya paranız olmayabilir. Ücretsiz şekilde nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak render.com adlı siteye gidiyoruz ve bu site üzerinde kullanacağız aslında. Bu site bize ücretsiz şekilde sağlıyor. Ama belirli bir limit karşılığında biz o limiti de atlatacağız birazdan. Burada Get Started butonuyla başlayalım ve ben burada Google girişini seçeceğim. Şöyle bir tane Google hesabına giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra ne kullanmak istediğimizi bize soruyor. Biz burada sağ üstte New diyeceğiz arkadaşlar ve buradaki web servisini seçeceğiz. Web servisinde N8N'i kurabilmek için Existing Image bölümünden N8N'in Docker adresini vermemiz gerekiyor. Onun için de n8n Docker diye yazarsam bir tane adres geliyor arkadaşlar. Bu adrese şöyle gidelim. Bu adresi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve böyle direkt geldi aslında. Connect diyorum. N8N olarak adlandırdım. Burada sunucuyu seçebilirsiniz. Ben de varsayılan kalsın. Ve burada ücretsiz versiyonu seçiyoruz. Ücretsiz versiyonda şöyle bir uyarı geliyor. Eğer ki inaktif olursa belli bir süreliğine herhangi bir işlem yapılmazsa geçici olarak kapatılacaktır. Siz işlem yapana kadar. Bunu söylüyor ve tekrardan açılma zamanı 1 dakikayı vesaire buluyor. Eğer ki tekrar erişmek isterseniz. Biz bunu atlatacağız. Nasıl atlatacağımızı göstereceğim. Deploy diyorum. Evet, gördüğünüz üzere şu adres üzerinde başlatılıyor. Bu başlatılırken biz burada environment kısmına gideceğiz. Neden? Çünkü N8N'e kendi adresimizi, şuradaki bize verilen adresi belirtmemiz lazım. Bu kısma gidiyorum. Add diyorum. New diyorum. Ve burada bunların hepsini video açıklamasında bulabilirsiniz. N8N protokol eklemesi yapıyorum. HTTPS yazıyorum karşısına. Tekrardan ekle diyorum. Webhook URL kısmına sitemizin adresini buraya yapıştırıyorum. Burada sizinki farklı olacak tabi. Bunları yaptıktan sonra Save and Deploy diyorum. Tekrardan şöyle eventlere girersek deploy olduğunu görüyoruz. Bu işlemin bitmesini bekleyeceğiz. Şu anda yayınlandı. Adresimiz geldi. Şimdi bu ilk girişte kayıt olmanızı isteyecek. Bu verdiğimiz mail adresine şunları geç. Bir tane lisans key yollayacak. Sol alt kısımdan settings'e giriyorum ve burada Enter Activation Key kısmına yapıştırıyorum.
Böylece tüm özellikleri kullanabiliriz. Ve tekrardan ana sayfaya döndüm. Create Workflow kısmına giriyorum. Bakıyorum. Evet, gördüğünüz üzere açıldı. Buradan istediğim gibi kullanabilirim. Tabii bu sunucu ücretsiz olduğu için RAM miktarı da bir hayli düşük ama basit işlemler için çokça işinizi görecektir arkadaşlar. Bu adrese biz ulaşmazsak 5-10 dakika içerisinde bu sunucu kapatılacak ve tekrardan girdiğimizde tekrardan bizim kayıt olmamızı isteyecek ve bu üzerinde oluşturduğumuz veriler hepsi silinecek. Bunu engellemek için bu siteye ara ara istek atmamız lazım. Onu da cron job web sitesinden yapabiliriz. Tamamen ücretsiz arkadaşlar site. Sign up diyerek hemen kayıt olalım. Doldurduktan sonra şunları kabul edip hesabımızı oluşturalım. Mail adresimize bir doğrulama gitmiş. Hesabımı etkinleştir diyorum ve hesabım etkinleştirildi. Giriş yapıyorum. Şimdi burada yapmamız gereken bir tane cron job oluşturmak. Cron job da belli bir işi belirli aralıklarla yapmak anlamına geliyor. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Burada n8n diye başlık vereceğim. Önemli değil. Bizim web sitemizin adresini şu şekilde kopyalayıp buraya veriyorum. Bu şekilde ve bunu her 5 dakikada bir açmasını istiyorum. Ve böylece arkadaşlar kaydediyorum. Ve böylece 5 dakikada bir bu siteye istek atılacak. İsterseniz sizinle beraber bir kullanalım burayı. Örnek olarak Telegram bağlayacağım. Telegram botumu mesaj geldiği zaman burada tetiklemek istiyorum. Telegram'ı ekledim ve burada bir tane Telegram botu eklemesi yapacağım. BotFather'a geldim. Bir tane new bot deyip bot oluşturdum. HQNet test bot diye isimlendirdim ve bir tane de kullanıcı adı HQNet test bot şeklinde kullanıcı adımı verdim. Bir tane token verdi. O token'ı aldım. Buraya yapıştırdım. Evet, botumuzu bağladık. Bu şekilde Telegram trigger'ımızı, yani mesaj geldiği zaman ben buradaki botuma mesaj gönderdiğim zaman artık burada tetiklenecek. Şimdi bu mesajımızı alalım. Şöyle bir önce bir görelim nasıl bir mesaj geliyor. Execute diyorum ve selam diye yazıyorum. Bakın şu anda geldi. Benim bilgilerimle burada selam yazısı görünüyor. JSON formatında iletildi. İşte buradaki farklı araçları kullanarak bunları yapay zekaya da bağlayabilirsiniz. Farklı işler de yaptırabilirsiniz. Biz şimdilik tekrardan Telegram'a aynı mesajı geri döndürelim. Telegram diyorum ve send message. Bunu buradan veriyorum. Bu buraya bağlanacak. Bağladığım zaman önceden gönderdiğim mesaj buraya geldi. Burada chatimizin ID'sini buraya verelim. Metin olarak da direkt olarak gönderdiğimiz metni verelim. Başına da diyelim ki bu mesajı yazdın deyip mesajımızı verelim. Add field diyerek mesaj gönderilirken altta n8n ile gönderildi yazıyor. Onu buradan kapattım ve bu şekilde şemanızı oluşturduktan sonra sadece unutmamanız gereken şuradan aktif etmek. Şemanız sürekli olarak çalışıyor olması lazım ki oluşturduğumuz cron job buna erişsin ve sürekli olarak ayakta kalsın. Artık bu siteleri kapatabilirim ve bu burada çalışacaktır. Mesela nasılsın yazdım. Bu mesajı yazdın, nasılsın dedi. Şöyle random bir şeyler sallıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ve bunun için bilgisayarımın açık olmasına gerek yok. Artık Bir sunucuda çalışıyor. Umarım sizin için faydalı olur. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir tane de yorum yaparsanız çok güzel olur. Diğer videolarda görüşmek üzere.